Birlikte yeni bir tane video çekiyoruz. Sus. İşte karşımızda videomuzun adı Çalalur. Arkadaşlar, beni kanallarda görmüştünüz. Mete, bu benim kardeşim değil. Mete Zeytincioğlu kanalında oynadım. İşte falan filan. Mete Zeytincioğlu yazın, bir tane videoda beni göreceksiniz. Neyse, farklı bir yüzlü olabilir. Onun arkadaşı benim. Benim Tuna diyecek. Benim adım Tuna. Başlayalım o zaman.
Evet.
Bu da benim kardeşim işte.
Teşekkür ederiz. Karar verdik.
Bakın kardeşime.
Sizin aranızdaki en başarılı panna cotta yapan ve
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ışıkları kapattık. Arkadaşlar şimdi
bu oyunda ikinci puan
Aa, çekiyor.
aha, next.
kazananı bu benim.
Oo, le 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 le. Unca, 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 unca.
Ayla.
Merhaba.
Bir de ikisi de gerçekten güzel ve lezzetli. Bir de panna cotta aslında çok zor bir tatlı değildir eğer reçete iyi bilirsin.
Neyse tamam. Saçma sapan yapamıyorum.
Senin Eylül peki, senin panna cotta lezzet tatmin problemi var.
Şimdi videomuzun adı Ece.
Şekerli içindeki vanilin oranı belki güzel ayarlandı.
Şimdi videomuzda Ece'nin yapacağı görev.
Sen az jelatin diyorsun yani ama panna cotta bir tık daha büyük seninki isterdi.
Çabuk bana o bebek çıngırağını getir.
Çünkü
Bebek
Gördün.
panna cotta evet güzel, muzdan daha yumuşak
çıkarım. Abi çıkarım olmaz.
Hadi getir sen.
bir kıvam olmalıdır.
Ya abi hayır.
Ama da dik durması gerekiyor.
Tamam be ya.
Seninki hem biraz çöktü.
Şimdi.
Çünkü şey de var. O akıntı aslında camda olay alakası yok.
Şimdi.
Biz onu görmek istemiyoruz.
Götürmüyor. Bu hareketleri de yapın.
Özellikle yani. Sarmadığını biraz şey mi kullandı yoksa? Kurumuş mu kullandı?
Hani diğer videomda yapmıştım.
Hayır hayır, yok. Yani normal çıktı.
Kardeşim.
Cama koyduğumda o akıntı yayılınca.
Evet.
Biraz bıraktı.
Bu.
Bu akma neden olabilir ki başka?
Bye.
Niye beyaz tabaka düştü?
Bye bye.
Senin risk var.
Camda
Bye bye.
Seninki Ayla gayet de güzel, lezzetli. Kıvam da